Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif ve lezzetli sütlü revani tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbeti hazırlayalım. Tencereye 4 su bardağı sütü alalım. Üzerine 3 su bardağı şeker ekleyip ocağa alalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 6-7 dakika kadar kaynatalım. Eğer çok tatlı olmasını istemiyorsanız 2,5 su bardağı şeker de kullanabilirsiniz. Şerbeti ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Tatlımızın keki için 3 adet yumurtayı çırpma kabına alalım. Üzerine 1 çay bardağı şeker ve 1 paket vanilya ekleyip mikserle köpük köpük olana kadar çırpalım. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un, 1,5 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu ekleyip sadece tüm malzemeler karışana kadar çırpalım. Büyük boy kare borcamı yağlayalım. Harcı üzerine döküp eşit şekilde yayalım. Daha sonra 170 derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Pişen revaniyi fırından alalım. İlk sıcağının çıkması için 5 dakika kadar bekletelim. Daha sonra dilimler halinde keselim.
Sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti dökelim. Daha sonra şerbetini tamamen çekene kadar buzdolabında 2-3 saat kadar bekletelim. Ben çok fazla vaktim olmadığı için yaklaşık yarım saat kadar beklettim. Şerbetini çeken tatlının üzerini süsleyelim. Tatlımızı soğuk soğuk servis edelim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla, beğendiğiniz videolarımı daha çok kişiye ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve izlediğiniz için teşekkürler.